Bugün 14 Kasım 2020 Cumartesi günü. Sağkaya köyümüz yakınlarındaki deremizdeyiz. İncir ağacının yanındayız. Kasım ayının ortası olmasına rağmen çok sayıda incir görmekteyiz. Oğlumla beraber şu anda incir yemekteyiz. İkimize de afiyet olsun. Metinciğim afiyet olsun.
Sağ
Evet. Üzerindeki incirler görülüyor zaten. Oğlum şu anda bir tane koparıyor maşallah. Hı. Hı. Yukarılarda var. Oradan onlara erişip almaya çalış Metinciğim. Ben şöyle biraz aşağı doğru ineyim. Dereye doğru. Afiyet olsun oğluma. Evet. Bak bu iç taraflarda da var Metin. Bak bak. Hatta şöyle aşağı doğru ineyim dereden.
Şurada var da yetişemiyor.
Pırıl pırıl berrak deremizde akıyor. Yavaş yavaş. Evet. İleriye doğru gidiyor. Evet. Evet, bu mevsimde incir olması gerçekten farklı bir olay, sıra dışı bir olay diyebiliriz.
Bu incirleri kesmişler değil mi ama?
Kesmişler de daha sonra yine kendiliğinden yeşerdi diyebilirim. Gün batımına yakın bir zaman. Saat 4 suları. Evet, şırıl şırıl akan dereyi biraz daha çekeyim diyorum. Evet.
Yavaş al.
Evet, bu da Gümüşdere boyu, soğuk pınar suyu, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Geliyorum Metincim. Bunlar da su tereleri. Yeni yeni çıkmışlar. Evet.
A, B, C, K, D, E, F, G, H vitaminlerine sahip. A, baba.
Teşekkür ederim Metincim. Ellerine sağlık.
Neden bunun farkındaysan?